Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size oldukça basit ve pratik tarifi olan Hatay usulü Arap tava tarifi vereceğim. Acılı bir yemek. Eğer siz acıyı sevmiyorsanız acısını az tutabilirsiniz. Yaklaşık bir 35 dakika kadar fırında piştikten sonra servise hazırlayabileceğiniz bir yemek. Oldukça pratik ve lezzetli. Hepinizin denemesini isterim. Malzeme listemiz 4 orta boy patates, 4 tane yeşil biber, 1 adet kırmızı biber, 1 orta boy soğan, 6-7 diş sarımsak, 250 gram kıyma, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı karabiber ve yeterince tuz kullanacağız. Bu tarifte domates de kullanabilirsiniz. Ben hazır domates sosu kullanacağım. Şimdi yemeğimizin yapım aşamasına geçeceğiz. Bu malzemelerin hepsini harmanladıktan sonra hiçbir su eklemeden fırına göndereceğiz. Yemeğimizi büyükçe bir kaba alarak işimize başlayalım. İyice karıştırdığımız malzemelerimizi fırın tepsimize alıyoruz. Sonra elimizle bastıra bastıra düz bir hale getiriyoruz. Dediğim gibi hiçbir su kullanmıyoruz. Bu şekil pişecek. İlk etapta üzerini bir yağlı kağıtla örtün. Sonra kaldırın, iyice kızarsın. Evet, tepsimiz gördüğünüz gibi iyice bastıra bastıra düzelttik ve fırına gönderiyoruz. Yaklaşık bir 35-40 dakika kadar pişmesi yeterli oluyor. Herkesin fırına göre değişiklik gösterebilir. Dediğim gibi ilk etapta üzerini bir yağlı kağıtla veya streç folyoyla kapatın. Sonra açın, iyice kızarmasını sağlayın. Tavamız pişti. Gördüğünüz gibi çok lezzetli ve oldukça da pratik bir ana yemek. Hepinizin denemesini tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Şimdiden yapan herkese afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı ve gönderilerimi beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.